Tan x artı cot x eşittir dört denkleminin kökü aşağıdakilerden bir kökü aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi tan x dediğimiz yere biz e, sin bölü cos, cot x yerine de cos bölü sin yazarsak eşittir dört. Burada ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Bunu sinüsle, bunu da kosinüsle çarpıyorum. O zaman yukarısı sin kare geldi. Buradan da cos kare geldi. Yani sin kare artı cos kare bölü sinüs çarpı kosinüs eşittir dört gelmiş oldu. Zaten sin kare artı cos karenin ben bir olduğunu biliyorum. E bu da dört bölü bir. O zaman içler dışlar yapsam bir eşittir dört tane sinüs çarpı kosinüs geldi. Bu iki kat formülüne benziyor. Başta bir iki olsaydı, iki sin kos olsaydı sin iki x olurdu. O zaman her iki tarafı bir ikiye bölsem buradan ne geldi? bir bölü iki eşittir iki tane sin kos geldi. E bu iki sin kos yerine de ben sinüs iki x yazabilirim. Şimdi sinüs iki x bir bölü ikiymiş. Sinüs hangi açıda bir bölü ikidir? otuzda. O zaman şöyle yazıyorum. otuz eşittir iki x diyoruz. Bir de yanına ne ekliyorduk? iki k pi ekliyorduk. Bu formülden geliyordu. Ondan sonra ne yapıyoruz? Her tarafı ikiye bölüyoruz. ikiye bölüyorum, ikiye bölüyorum, ikiye bölüyorum. Buradan k pi artı on beş eşittir x geldi. Yani bir köküm on beş artı k pi'ymiş. Diğer kökümü de nasıl buluyorduk? Ee, şu şekildeydi. Ee, yüz seksen yani pi eksi otuz artı iki k pi eşittir iki x diyorduk. Yani bir kendisini yapıyorduk, bir de yüz seksen eksili yapıyorduk. O zaman bu zaten yüz seksen eksiden yüz elli geldi. yüz elli artı iki k pi eşittir iki x, her tarafı ikiye böldüm. X eşittir yetmiş beş artı k pi de buradan geldi. Yani aslında bir açım on beş, bir açım yetmiş beş gibi düşünebiliriz. yüz seksen eklemeleri de var. Hangisi varsa doğru cevap o olacak. E, bunu bölersek olmuyor. yüz seksen altıya bölsem otuz geliyor. yüz sekseni dörde bölersem burası kırk beş geliyor. E, yüz sekseni on ikiye bölersek on beş. on beşe de beşi çarparsam yetmiş beş geldi. Bu köküm olmuş oluyor. yüz seksen altıya bölersek aslında doğru cevabı bulduk ama bunu da hesaplayalım. yüz seksen bölü üçten altmıştır. Burası da yüz yirmi geldi. Yani ya on beş ya yetmiş beş ya da dediğimiz gibi yüz seksen artı on beşten yüz doksan beş ya da yüz seksen artı yetmiş beşten iki yüz elli beş gelmesi gerekiyordu. E baktım şıklara, Denizli var, o zaman işaretledim.